Niğde Eğitim Araştırma Hastanemiz bünyesinde hizmet veren fizik tedavi ünitemiz yenilenen yüzüyle ana bina zemin katta hasta kabulüne başlamıştır. Modern sağlık hizmeti anlayışıyla baştan sona yenilenen ünitemiz ferah, konforlu ve görsel açıdan özel olarak tasarlanmış alanlarıyla hastalarımıza daha kaliteli bir tedavi ortamı sunmayı amaçlamaktadır. Ergoterapi birimimizde terapiye sıfır on yaş arası otizm, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, serebral palsi, özel öğrenme güçlüğü, gelişim geriliği gibi tanı almış ya da tanı olmasa bile fiziksel, bilişsel ve duyusal becerilerde yaşıtlarından geride olan çocuklar seansa alınmaktadır. Çocuğun öz bakım, okul, oyun ve serbest zaman aktivitelerine yönelik günlük yaşam becerileri geliştirilerek toplumsal rolünü yerine getirilmesi hedeflenmektedir. Dil ve konuşma terapistlerimiz iletişim, dil, konuşma, ses veya yutma bozukluklarının değerlendirilmesi ve terapisinden sorumludur. Hastalarımızın dil ve konuşma değerlendirilmesi ve raporlanması, bilişsel gecikme ve zeka gerilikleri, öğrenme güçlükleri, sözel anlatım bozukluğu ve dil geriliği gibi pek çok nörogelişimsel bozukluk tanı ve tedavisinde dil ve konuşma terapistlerimiz siz değerli hastalarımıza hizmet verecektir. Lenfödem ünitemizde fiziksel tıp ve rehabilitasyon hekimi tarafından yapılan muayene sonrasında planlanan tedavilerin temel amacı ödemi kontrol etmek, belirti ve bulguları hafifletmek ve ödemin zamanla kötüleşmesini önlemektir. Elektroterapi ünitemizde kas iskelet sistemi hastalıkların tedavisine yönelik olarak çeşitli uygulamalar gerçekleştirilmektedir. Uygulamalar arasında sıcak paket tedavi uygulaması hot pack, sıcak paket tedavi uygulaması cold pack, parafin tedavisi, ultrason terapisi, T E N S gibi yöntemler yer almaktadır.
Fizik tedavi ünitemiz bünyesinde yer alan egzersiz salonu ve girdap banyosu hastalarımızın tedavi süreçlerini desteklemek amacıyla aktif olarak hizmet vermektedir. Seanslar halinde uygulanan fizik tedavi ve rehabilitasyon uygulamalarının süresi hastanın mevcut durumuna göre farklılık gösterir. Tüm F T R uygulamaları modern tıp bilimi dahilinde uzman hekim ve fizyoterapistler tarafından yapılır. Tedaviler alanında uzman sağlık personelimiz tarafından kişiye özel planlanmakta ve uygulanmaktadır. Elektroterapi ünitelerimiz modern cihazlar ve hasta konforunu ön planda tutan düzenlemeleriyle hizmet vermeye devam etmektedir.
Hastanemiz Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Ünitesi yeni yerinde ve yenilenmiş haliyle daha modern ve kapsamlı bir şekilde hizmet vermeye başlamıştır. Sağlığınız için yenilenmiş ünitemiz ve uzman ekibimizle birlikte yanınızdayız.